Şurada gördüğünüz sol taraftaki mürekkep sahte mürekkep. Sağdaki mürekkep ise henüz kutusunu açmadığım orijinal Epson mürekkep. Bir Epson mürekkebinin orijinal olup olmadığını ilk başta mürekkep kutusunun ön yüzündeki bakın şuradaki renk değiştiren özel bir hologram etiketten anlayabilirsiniz. Şimdi size etiketi göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, sahte mürekkebin etiketi hem basım hatalarına sahip hem de şuradaki renkli kısım renk değiştiren bir şekilde üretilmemiş. Ama orijinal hologramın hem bir miktar kabartması var, hem baskı kalitesi daha profesyonel, hem de şu an kameraya yansımayabilir. Çıplak gözle baktığınızda ve güneş ışığına tuttuğunuzda şu şekildeki dikey ve yatay hareketlerde bu etiket bronz rengi ile haki yeşil arasında gidip gelmekte. Yani bu etiket iki farklı renge sahip arkadaşlar. Zaten şu şekilde elinizle dokunduğunuzda da çok milimetrik çıkıntıların olduğunu görebilirsiniz. Becerebilirsem bunun fotoğrafını çekip ekrana koyacağım. Oradan bakabilirsiniz.